Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuda yine beraberiz. İsmim Nazif Demir, fizik öğretmeniyim. Bu e, dersimizin konusu arkadaşlar küresel aynalar. Bir önceki konumuzda biraz düzlem aynalardan bahsetmiştik. Şimdi ise küresel aynalar. Arkadaşlar küresel aynaları biz çukur ayna ve tümsek ayna olarak e, inceleyeceğiz. Çukur ayna ve tümsek ayna. Şimdi küresel aynaları arkadaşlar iki şekilde inceleyeceğiz. Çukur aynalar ve tümsek aynalar. Bir diyoruz, bir diyoruz. Çukur aynalar. Çukur aynalar. Çukur aynalar nedir arkadaşlar? Çukur aynalar yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalara denir. Yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalara çukur olan aynalara denir. Evet. Burası F. Şurası merkez arkadaşlar. Burası arkadaşlar tepe noktası. Şu mesafe arkadaşlar R. Şu mesafe R bölü iki. O zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. F nedir? Odak noktası. Odak noktası e, R bölü iki. Şu da arkadaşlar asal eksen. M ise merkezdir arkadaşlar. Merkez. Merkez. Şurası merkez olacak arkadaşlar. O da e, R'dir arkadaşlar. Merkez de R'dir. Merkez dikkat ederseniz arkadaşlar odağın iki katıdır. Odağın iki katıdır arkadaşlar. Çukur aynalar dediğimiz bu arkadaşlar. Şimdi geldik tümsek aynalar.
Tümsek aynalar da arkadaşlar yansıtıcı yüzeyi tümsek olan aynalara denir. Yansıtıcı yüzeyi tümsek olan, tümsek olan aynalara denir. Örneğin bakın işte burası F, burası merkez, şurası asal eksen, burası tepe noktası. Bunu bu şekilde tamamlayabiliriz arkadaşlar. Burası odak noktası. Burası merkez. Evet. Bunlar bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi te, çukur aynalar ve tümsek aynaların kısaca bir tanımını yaptıktan sonra arkadaşlar artık bizim için önemli olan çukur aynalarda yansıma. Çukur aynada, aynada yansıma. Bazı özel durumlar var arkadaşlar, bunları bilmemiz lazım. Bir, asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır. Asal eksene paralel gelen ışın, asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde, odaktan geçecek şekilde yansır. Ne demek istedim? Şunu demek istedim arkadaşlar. Şunu demek istedim. Bakın bir çukur ayna çiziyorum. Şurası odak noktası, burası merkez olsun. Ne dedik? Asal eksene paralel gelen. Bakın asal eksene paralel geldi. Bu nereden geçiyor? Odaktan geçecek şekilde yansıyacak. İkincisi arkadaşlar. Peki odaktan gelen nereden geçer?
Odaktan gelen ışın asal eksene, asal eksene paralel yansır. Yani bunun tersi de doğru. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Bir çukur aynamız var. Burada bir odağımız var. İşte bu sefer ise arkadaşlar dikkat ederseniz odaktan geliyor. O zaman nasıl gidecektir? Asal eksene paralel gidecektir. Burası asal eksen. Asal eksen. Evet. Şu ışınlar özel ışınlardır. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Üçüncü özel duruma geçiyoruz. Üç diyoruz. Üç diyoruz. Merkezden gelen yine kendi üzerinden geri yansır arkadaşlar. Çukur aynaya, çukur aynaya merkezden gelen yine merkezden geçecek şekilde geri yansır. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Bakın burası F, burası, burası asal eksen. Şurada bir parantez açayım. Merkez arkadaşlar çukur ayna ve tümsek aynaların aynı zamanda normalidir. Nasıl ki biz e, düzlem aynaları anlatırken dik kesen doğru parçası düzlem aynanın normali oluyor ise burada ise arkadaşlar merkezden gelen ışın çukur ayna ve tümsek aynanın normalidir arkadaşlar. O yüzden kendi üzerinden ne yapacaktır? Kendi üzerinden geri yansıyacaktır arkadaşlar. Bir diğer maddemiz arkadaşlar tepe noktasına gelen yine tepe noktasına alfa açısıyla gelen tepe noktasında yine alfa açısı yapacak şekilde yansıyacaktır. Tepe noktasına gelen açı, gelen ışın aynı açıyla tepe noktasından yansır. Tepe noktasından yansır. Ne demek istedim? Şunu demek istedim arkadaşlar.
Bakın artık bunlar asal eksen. Tepe noktası burasıydı. Bakın alfa açısı yapacak şekilde geldi. Yine alfa açısı yapacak şekilde geri yansıyacaktır. Burası tepe noktası. Evet. Bir diğer husus arkadaşlar. Bir diğer husus. bir buçuk F'ten gelen üç F'ten geçecek şekilde yansıyacaktır. Bir diğer husus arkadaşlar. Ee, beş beş Merkezin dışından gelen ışın odakla merkez arasında geçecek şekilde yansır. Şöyle diyelim. üç F'ten gelen ışın bir buçuk F'ten geçecek şekilde şekilde yansır. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Bakın burası F, burası iki F, burası üç F. Yani şuradan gelen şuradan geçecek şekilde yansıyacaktır. Bunun tersi de doğru arkadaşlar. Şu mesafe arkadaşlar F bölü üç F bölü ikidir arkadaşlar. Şu nokta. Bunun tersi de doğrudur arkadaşlar. bir buçuk F'ten gelen üç F'ten geçecek şekilde yansıyacaktır. Altıncısı üç F bölü ikiden gelen üç F'ten geçecek şekilde şekilde yansır. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Şurası F, şurası üç F bölü iki, şurası iki F, şurası üç F olsun. Bakın şuradan gelen şuradan geçecek şekilde yansıyacaktır arkadaşlar. Son bir özel ışınımız kaldı. Onu da göstereyim. Arkadaşlar F bölü ikiden gelen, bu da yedinci maddemiz. F bölü ikiden gelen ışığının uzantısı aynanın dışında dışında F'ten geçecek şekilde yansır. Yani ne demek istedim? Şunu demek istedim. Burası F, burası F bölü iki. Bakın F bölü ikiden geliyor. Uzantısı F'ten geçecek şekilde yansıyacaktır. Ama burada aynanın dışında olacaktır. Arkadaşlar bu özel ışınları adımız gibi bilmemiz lazım ki arkadaşlar bizim önümüze gelen soruları çözebilelim arkadaşlar. Bu şekilde bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.